Hepinize merhaba arkadaşlar. Emine Annenin mutfağına hoş geldiniz. Annem de yanımda. O da size bir selam versin.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz de hamdolsun iyiyiz. Hoş geldiniz Emine Annenin mutfağına diyeyim.
Bugün sizlere Hatay usulü kağıt kebabı yapacağız arkadaşlar. Genellikle çarşı fırınlarda yapılıyordu veya kasaplarda. Ama biz artık evde de yapmaya başladık. Artık evde de yapmaya başladık. Öyle olunca malzemeleri hazırladık.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle samırsağından başlayalım şöyle. Yani buna zırh lazım da olmadığı için artık bıçaktan.
Evet. Malzemelerimizde maydanoz var, bir demet. Kırmızı biber, yeşil biber. Burada da yarım kilo dana etimiz artı.
Pardon.
<laughs> Masal da yanımızda geldi.
Pardon.
Dana ve koyun karıştırdık bu kez. Biraz yağlı olsun dedik.
Bay bay anne. Anneciğim.
Öncelikle sarımsakları iyice eziyoruz.
Bak.
Evet. Anneanne yapıyor. Annem orada sarımsakları kıyarken
Sen ne yapacaksın?
bir şey yapmayacağım. Şunları da göstereyim size arkadaşlar. Bugün hiç durmadık. Yine dolaba taze fasulye ayıkladık. Soğumasını bekliyoruz. Şurada da turşularımız var. Annem erken geldi. Beraber hazırladık. Şimdi ne yiyelim dedik. Aklımıza da bu gelince biraz da önden hazırlık yaptık. Buzlukta da kıymamız vardı.
Şöyle
Aşkım. Çekiyorum.
çok ince bir şekilde.
Maydanozlarımızı kıyıyoruz. Tabii önceden annem seçti. Yıkadı iyice.
Yani
Hadi bak.
Evet.
Ben eti çok severim.
Masal da eti çok severmiş arkadaşlar.
Anne anne anne.
bunlar çok ince olacak.
Evet.
İnşallah yapmaya çalışacağım.
Mümkün olduğu kadar da zaten ince kıyıyor.
Anne anne.
Geçen biraz yapmıştık fasulye.
Anne.
Biraz daha yapalım dedik. Bu zaten son. <laughs> Bir daha yapmayacağım.
Evet.
Efendim.
Ama bu seferki şeyli domates karıştırdım.
Bak. Bunu çok severim.
Evet. Domates ve kapya biberi de doğradık içine. Burada da turşularımız var. Acı turşularımız. Biraz bana, biraz da anneme. Ben de yaptık ama paylaşacağız. Tabii bunların hazırlığı falan biliyorsunuz uzun sürdü. Yıka, kavur, doğra.
Anne.
Uzun sürünce yemek anca bu saate kaldı. Ki biraz da basit bir yemek bugünkü menümüz. Sadece ince ince doğramak. Şöyle anneanneyi iyi çekelim. Masa biraz sen arkaya çek.
Yani buna sırh lazım da olmadığı için artık bıçaktan idare edeceğim.
Gayet de iyi oluyor arkadaşlar. Yani tam net görünüyor mu bilmiyorum ama çok küçük doğradı. Çok lezzetli bir et yemeğinden biri bu.
Oldu.
Bilenler vardır. Belki daha önce evinde yapan da vardır ama biz yeni başladık yapmaya. Masalda
Arkadaşlar burada bir maydanoz güzelce seçtim. İki diş de sarımsağımız var. Hani sarımsağı çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ama iki diş yeterli olur çünkü etimiz 400 gram kadar var. Yeterlidir.
Biz sadece iki tane yapacağız arkadaşlar. Biri bana, biri anneme. Çocuklar da bizimkilerden yerler.
Şöyle ince ince kıymaya çalıştım. Yani güzel bir şekilde oldu.
Çok küçük, çok ufak. Robotta da çekebilirler aslında.
Ya robotta çekilir de ama işte yani özelliği şey bunun bıçak zırhta geçilmesi. Şöyle iyice doğradım.
Evet. Maydanozu koyduk. Sıra biberde.
Evet.
Maydanoz, soğan, sarımsağımızı ekledik ince ince doğrayıp. Sıra biberde geldi. Annem onları da çok ince doğruyor arkadaşlar. Çocuklar da yanımızda.
Şöyle biberin iki tane, bir yeşil, bir kırmızı temizledim. İçini dışını yıkadım.
Çekirdeklerini aldı.
Şimdi bunu da ince ince, çok ince bir şekilde yapmaya çalışacağım inşallah.
Evet. Çocukların sesinden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar.
Mama adam. Abi.
Önce jülyen yapıyor, daha sonra küçültecek.
Evet. Yani bizde kasaplar yapar.
Evet.
Yani et aldığın zaman kasap yapar bunu. Ama şimdi burada kasabımız olmadığı için.
Ki kasap olsa da bunu bilmez. Çünkü biz Mersin'de yaşıyoruz. Hatay'da olsa hemen dersin ki abi bana kağıt kebabı yapar mısın? Malzemesi de vardır, hemen yapar.
Şöyle. Ne kadar ince doğrarsak o kadar iyi olacak.
Yani tepsi kebabın da aynı şekilde yapılıyor. Yalnızca biri kağıtta pişiyor, suysuz, salçasız. Biri de salçalı tepside basılıyor. Farkı bu.
Evet. Ama ikisi de çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bizde iftarlarda çok yapılır. Özellikle misafir geleceği zaman. Hemen yanına pilavdı, salataydı, patatesli köfte. Çok lezzetli bir yemek. Annem bunu iyice kıyacak. Böyle bile çok güzel duruyor arkadaşlar. Tam iştah açıcı.
Şöyle yani hem kırmızı hem yeşil.
Evet, ikisini bir doğruyor. Şimdi de iyice kıyacak.
İkisi.
Küçültecek. İnce ince kıyıyoruz arkadaşlar. Bu biraz da güç istiyor sanki ya.
Yani sabır istiyor, güç istiyor, bir de şey istiyor. Zırh istiyor. Zırh olursa onda daha kolay olacak. Yani bıçaktan yapmaya çalışıyorum inşallah.
Evet. Evet. Ama çok da iyi oldu. Boyutları neredeyse kıyma tanesi kadar. O şekilde ifade edelim. Bu arada dışına çıkıyor arkadaşlar ama biz tezgahımızı iyice temizledik.
Yani dışarıya çıkar çünkü tahtamız biraz ufak Seher.
Sildik. Evet. Yani demeyin ki yere döküldü falan. Onları toplayacağız ki maydanozdan sonra da dökülmüştü. Biz iyice yine sildik. Hijyen çalışıyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Yok yok, yani kasapta olunca da her yere sıçrıyor. Sonra kasapçı topluyor onu Seher. Sen hiç merak etme.
Evet.
Yani şu an aynı beni kasap gibi gör.
Evet. Yo, belki izleyen çok dikkatli, temiz takipçilerimiz illa vardır. Emin olun aynı hassasiyeti biz de gösteriyoruz. Ama dediğim gibi kesme tahtası hem küçük hem de ileri geri olunca illa dökülüyor. Tezgahımız hem silindi, yıkandı, silindi. Çünkü turşu yaptık. Sonra fasulyeye geçtik. Annem fasulyeyi doğrarken ben domateslerini doğradım. Geçenkine domates eklememiştik. Sadece biber eklemiştik. Bu kez biraz daha pratik olsun dedi annem. Kışın senin için. Hem domates koyalım dedi hem biber. Sen sadece işte biraz salça, biraz baharat ekle. Hazır bir yemek yani, öyle düşünün.
Çok sıkıştığın zaman zor anda bunu çıkar Seher.
Evet. Evet. Allah izin verirse evladım okula başlayacak.
Yani.
Onun heyecanı da var. Daha yeni ilk defa okula gidecek. O yüzden pratik yemekler her zaman için iyidir. Bunları önce hallettik. Sonra da karnımızı doyurmaya geçeceğiz arkadaşlar. Yorulduk biraz da.
Ama anne kız halletmeye çalışıyoruz. Ki bunları hallederken de size video olarak çekiyoruz arkadaşlar. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur.
İnşallah beğenirsiniz.
Evet, bu menümüzü de beğenirsiniz. Yorum yaparsanız, bizi desteklerseniz de çok seviniriz. Çünkü dediğim gibi kamera arkası var, kamera önü var. İki çocukla yetişmeye çalışıyoruz. Öyle iyi olur inşallah. Annem dediği gibi ailemiz gittikçe büyür.
İnşallah, inşallah. Şöyle.
İyice biberlerimizin hatta suyu bile çıktı. Bayağı ufaklandı.
Yine, evet, yine ben biraz daha şey yapmam lazım.
Kıymak lazım.
Kıymam lazım.
Çünkü kağıtta da birbirine yapışması lazım. Bu da süslemesi. Domatesle yeşil biber ekledik. İçine de sanırsam sadece tuz ve karabiber koyacağız.
Evet.
Başka bir şeye gerek yok.
Yani bizim orada acı biber, kırmızıyı, yeşili acı eklerler. Ama şu an biz ikisi de tatlı.
Evet.
Yani çocuklar da yer değil tatlı.
Tercih ettik ama isterseniz siz acı biber doğrayabilirsiniz. Ben buraya kağıtlarımızı da hazırladım. Şöyle göstereyim. Annem içine basacak, sonra kenarlarını kesecek. Bunu alayım, kenarda bırakayım.
Ay, yoruldum.
Evet, yorucu bir iş dediğimiz gibi ama lezzetli. Şu an her yemek yorucu çünkü hava da sıcak. Bunun öncesinde de bir çalışmamız <laughs> olduğu için arkadaşlar direkt kağıt kebabıyla başlasaydık bu kadar yorulmazdı. Bu arada izleyenler sıkılmasın diye ben sık sık sohbet ediyorum sizinle. Hani video akışı iyi gelsin, sıkılmayın. Biberleri de göstereyim sizlere. Kıymamızla beraber ekleyeceğiz.
Şöyle biberlerimizi güzelce çektik. Bayağı suyu da çıktı zaten. Yeterli artık.
Şimdi karıştıracağız. Doğramaya devam ediyoruz.
Yeterli. Şöyle boşaltalım.
Hepsini tepsiye ekliyoruz borcamımıza.
Samırsağımız, biberlerimiz, maydanozumuz.
Evet. Bu arada arkadaşlar annem iyice doğrarken ben de domatesleri doğradım. Biberleri şöyle ufalttım. Hatta bir tepsi alayım ben. Ay tutsana onu.
Evet.
Şöyle şimdi bir karabiber ekleyeceğiz. Şöyle yani çay kaşığın yarısı, yarısından biraz fazla şey olmasın. Bir çay kaşığı olsun. Tam bir çay kaşığı yaptık. İçinde tuzunu ekleyeceğim. Tuzu da şöyle yani tatlı kaşığın yarısı yeterli olur. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Köfte gibi düşünün arkadaşlar.
Etimiz yağlı. Yani bu kağıt kebabın da özelliği şey yağlı olması. Yani danada kullanırsanız yarısı koyun olsun. Koyun olsun, yarısı şey dana.
Biz o şekilde yaptık çünkü yarı yarıya kullandık. İyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Köfte birbirini tutsun.
Bunda yine salça yok.
Pul biber yok. Su yok.
Evet.
Kuru bir köfte. Zaten aradaki farkı da az önce annem söylemişti. Kağıt kebabının özelliği bu. Bizim orada mesela çarşı işleri olunca muhakkak ki yemeğe oturulur. Ya kağıt kebabı yenir ya da tepsiye et. İkisi de çok lezzetli olur. Bir de o çarşının sıcağında, yorgunlukta çok iyi gidiyordu, lezzetliydi. Tabii ben uzun zamandır, evet,
Çarşıya giden uzun çarşıya giden ile uzun çarşıya uğrar. Bir de şey kasaba geçer. Hemen kasap sorar kendine hani ne istiyorsun? O da söyler işte ya tepside istiyorum ya da kağıt kebabı ya lahmacun hangisini. Fırıncı zaten hem içinde kasap hem fırın yapılır getirilir.
evet. Bizim orada yani genellikle bunlar tercih ediliyor arkadaşlar.
Şeyle güzelce yoğuralım.
Köftemiz bayağı birbirini tuttu arkadaşlar. Şu an hazır gibi.
Evet evet hazır.
Kağıdımıza geçelim. Etimizi iki eşit parçaya böldük arkadaşlar. Burada ben iki tane kesme yağlı kağıt çıkardım kesip. Şimdi annem boyutunu, şeklini ayarlayacak. Çocuklar da içeride odalarındalar. Ara ara geliyorlar veya ben gidiyorum. Şu an size fazla ses gelebilir. O yüzden tekrar tekrar kusura bakmayın.
Şey olsun, ne fazla kalın ne fazla ince olsun. Şöyle. Ben hemen bıçağa geçeceğim.
Biraz da su alacağım sanırsam değil mi? Elini ıslayacağım mı?
Yok. Şöyle.
Kenarlarını bastıra bastıra arkadaşlar. Annem hatırlıyorsanız künefeyi de bu şekilde basmıştı. Hem etrafı daha düzgün oluyor.
Biraz şu kenarlarını şöyle yukarı kaldırırsa şey olur, yağı erimez. Yani yağı dışarı çıkmaz.
Dışarı çıkmaz.
Evet, yağı, suyu şöyle dışarı çıkmaz.
Sen ne anlatıyorsun? Çocuklar merak ediyorlar. Mutfakta mıyız değil miyiz? <laughs> Kase gibi yaptık.
Evet. Şöyle yeterli, çok şükür. Allah'ım her kişiye nasip etsin. Şöyle ben bir tane biber, şöyle iki tane de domates. Bu kağıt kebabımız hazır.
Sıra benimkimde arkadaşlar. O anneminkiydi. <laughs> Şimdi bana yapacak.
Şöyle yani şu kenarı şöyle biraz şey yapalım. Yukarı şey yapalım.
Biraz çukur oluyor arkadaşlar.
İçi çukur, evet.
Ben mümkün olduğu kadar size göstermeye çalışıyorum. Umarım kamerada da çıkar. Kağıdı dönder istersen anne. Şöyle yani kenarlara bir parmak kalınlığında içeri geçmiş.
Evet.
Buna bizim orada lahmeli varka diyorlar.
Lahmel varka diyoruz.
Evet ama ben...
Asıl ismi o zaten. Lahmel.
Evet, Arapça bir ismi değil mi bu?
Evet. Lahmel varka deriz. Ama kağıtta kebapta söylüyorlar.
Evet.
Kağıtta et, kağıtta kebap.
Yani şimdi dışarıdakiler belki yerlisi bilir de dışarıdan gelenler bilmeyecekleri için kağıt kebabı olarak da adlandırılıyor.
Şöyle çanak gibi içini yaptım çok şükür. Allah'ım her kişiye nasip etsin. Her kişinin evinde pişer, her kişinin evinde yenir inşallah.
Amin.
Şöyle oldu.
Bu
Yani şöyle yuvarlak bir şekilde yapmaya çalıştım.
yağını suyunu içinde tutması için
Evet, ona da şöyle yine ben
oradan getiriyor.
şöyle bir biber,
İki de domates ekliyoruz.
iki tane de domates yeterli oldu. Şimdi biz fırını açacağız. Yani her kişinin fırını değişiklik gösterebiliyor ama biz şöyle 200 derece, 175 derecede şöyle 20 dakika, 25 dakikada pişer.
Evet.
Allah'ın izniyle inşallah. Fırına atalım. Isındıktan sonra görüşelim.
Piştikten sonra arkadaşlar biz kağıtların kenarlarını biraz aldık. Fazla biraz büyük geldi. O büyük gelenleri de kenarlarına koyduk. Burada da diğer biberlerimiz ve domateslerimiz vardı. Onlar da ziyan olmasın, pişsin dedik. Şimdi biz fırını ısıttık. Fırına atıyoruz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Fırından çıkardık. Domateslerimiz, biberimiz, lahmeli varkamız iyice kızarmış. Burada da pidelerimiz var.
Evet.
Şimdi servise geçeceğiz. Hatta yeni ocaktan aldık ya arkadaşlar. Kokusunu duymanız <laughs> gerekiyor.
Evet, çok güzel oldu.
Evet.
Allah'ım her kişiye nasip etsin inşallah.
Umarım videoyu izleyen herkes şu an mutfağına geçip yapar ve yer.
Evet.
Çocuklarıyla beraber.
Çok sıcak ama
İstersen çatalla alalım.
çok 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 sıcak.
Çatalımızı aldık arkadaşlar. Bir de size nasıl yenileceğini de göstermek istiyoruz. Bu porsiyon oluyor arkadaşlar.
Şöyle.
Bir kişilik oluyor. Çatalla alamadık arkadaşlar. Şimdi spatulaya geçtik. Şimdi elle de destek veremiyoruz. Daha yeni çıktı fırından.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle.
Pidemiz de taze. Bugün aldık fırından. Yemeği yapacağımızı planladıktan sonra.
Şöyle zaten bir tane et, domates.
Bir domatesimiz var.
Şöyle.
Diğerleri de ziyan olmasın diye onları da pişirdik arkadaşlar.
Şöyle ikincisini de şey yapalım.
Dur ben sana yaklaştırayım anne.
Kolaylık olsun. Mutfak kazasına uğramayalım. Pazar günleri arkadaşlar eğer bir kebapçıya gidemiyorsanız muhakkak ki evde deneyin. Maliyeti fazla tutmaz.
Yani şimdi şöyle diyeyim, bayram nedeniyle inşallah her kişinin evinde vardır. Yani yapsınlar, denesinler, gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Yani biz de şöyle kasabı ararlar. Bize işte bir tane, iki tane lahmel varka yap derler. O da ekmeğin arasına zaten kendi ekmek de yapıyor. Kasap hem yapar hem pişirir hem de ekmeğin arasına şöyle etini kor, üstünde şöyle kapatır, gazeteye de sarar, gönderir.
Evet, yemesi de zaten bu şekilde arkadaşlar. Tabii ekmeğin hepsini biz şu an bitiremeyeceğiz ama size nasıl olduğunu göstermek için bu şekilde yaptık. Videomuzu eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayanlar için söylüyorum. Abone olursanız seviniriz. Emeğimiz boşa gitmesin. Anne kız olarak bizi desteklerseniz hepinize
çok sevinirim. Emine anne de çok sevinir.
Evet, annem de çok sevinir. Ben de kendi adıma çok mutlu olurum.
Çünkü yani gerçekten çok özendim.
Evet.
Ama zırhtan yapıyorlar. Ben kendi elimden bıçaktan yaptım. Hani her şeyi birebir yapmak için yaptım. Yaptım çok şükür, hamdolsun Rabbime.
Evet.
Pişirdik. Allah'ım herkese nasip etsin.
Evet. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yani kalınlığı da şöyle olacak arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Şöyle bir tane.
Evet, gösterelim. Evet, gösterelim.
Yine Allah'ım her kişi nasip etsin.
Evet.
Her kişi de hakkını helal etsin.
Biz üzülüyoruz. Ama umarım herkes de tüketir.
Şöyle. Yani ne ince ne kalın.
Evet.
Suyu, yağı, her şey içinde kalacak inşallah. O şekilde.
Şimdiden kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.